Merhaba arkadaşlar. Bugün bir farklı bir deneyim yaşayacağız. Bugün PlayStation'da oyun yapacağız. Bakalım izlenmesi daha mı az olacak, daha mı fazla olacak. O yüzden şimdilik e, video çekiyorum işte. Ona göre devamını getiririm. Az olursa bir şey olmayacak ama. Ne onun ismi? Video çekmeyeceğim. Böyle gezi videosu falan çekeceğim sadece. Oyun videosu tutar diye oyun videosu da çekmek istedim. Ya şimdi G T A beş oynuyoruz. Az sonra futbola döneriz. Futbolda bir sorun var, o yüzden. Şimdilik bunu açtım. Küçüklerin izlememesi lazım bence. Çünkü biraz kötü şeyler var gibi. Şimdi buradan dağa çıkalım arkadaşlar. Ya da dağa mı çıkalım? Nereye çıkalım? Havalimanına girelim, polislerden kaçalım. Nasıl fikir? Burayı işaretliyoruz. Oraya gideceğiz şimdi. Ha, havalimanı. Arkadaşlar havalimanına girdiğinizde üç yıldız oluyoruz. üç yıldız olunca helikopterler falan peşimizde oluyor. Ama polis helikopterleri. beş yıldız olacağımı nasıl bulamadım, beş yıldız nasıl olacağımı. Söylerseniz iyi olur. Arkadaşlar oyunun hileleri de var. Ben size hilelerini de göstereceğim. Bir tane daha böyle video çekerim diye düşünüyorum. Eğer işte like güzel gelirse, ne bileyim izlenme güzel gelirse çekerim bunlardan. Ama şeyin güzel gelmesi lazım. İzlenmenin, beğeninin. Arkadaşlar şey, ben bayağıdır video çekemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi video çekmeye başladım. Okullar bitti zaten. Artık gezeceğiz. Her yere gideceğiz. Ee, bayramdan sonra Kurban Bayramı var biliyorsunuz yakınında. Ondan sonra Mardin'e gitmeyi düşünüyoruz. Mardin'de güzel bir video çekeceğiz. Gezi videosu. Şu an neyse boş verin oraları. Şu an bir şey oyunumuza odaklanalım. Araba sürmem kötüdür biraz. O yüzden yani çarpabilirim her yere. Doğru yer değil mi? Evet, doğru yer.
Evet. Şuradan da şöyle geçtik. Ha. Kurallara uymayı sevmem ben arkadaşlar. Ne bileyim, kurallara uymak sıkıcı geliyor. Şimdi az kaldı havalimanına girmemiz. Hava, aynen havalimanına girmemize. Şuradan atlayalım mı ya da atlamayalım mı? Ya da atlayalım. Şöyle kaydırayım bir. Arabana ne hale sokmuşuz baksanıza. Yani şuradan şöyle atladık. Hoppa. Arkadaşlar normal girmeyeceğiz şeye, havalimanına. Hızlanıp az önce gördüğünüz yer var ya, şu kısım. Oradan giriyoruz havalimanına. Ama ben başka bir şekilde gireceğim. Yani yine oradan gireceğim ama sadece biraz daha eğlenceli. Çık bakayım araba. Heh. Nerede lan o? Heh, gördüm. Hı. Uçuyoruz. Göklerde kartal gibi. Göklerde kartal gibi. İnşallah ölmeyiz. Oyunda kötü şeyler de var, güzel şeyler de var ama ben yani oyunu seviyorum. Aha bak bak bak, görüyorsunuz mu? Haritalarda şeyler var. Harita gözüküyor mu bilmiyorum ama yanıp sönen bir şeyler var haritada. Onlar polis işte. Kırmızı mavi oluyorlar. Ee, şey haritada sağ alt köşe. Yok, sol alt köşe oluyor, evet. Aha arabayı çarptık abi. Oo. Şuradaki yeni arabadan alsam mı sizce? Ben şuradaki yeni arabayı alacağım hemen. Çünkü bu araba eskidi. Ve bize silah falan sıkacaklar. O yüzden yeni bir araba almam lazım. Aha. Aha gördünüz mü mermileri, kaçıyoruz şimdi. Az sonra uçak uçuracağız. Uçakla kaçacağız. Üf, ama kaçabiliriz mi acaba? Uçak bulmamız lazım. Ama şöyle turuncu gibi uçakları uçuramıyoruz. Onlara girişimiz yasak. Ama küçük böyle jetler var ya, onlara girebiliriz. Onlarla kurtulabiliriz. Mesela şu da olmaz. Nerede? Küçük uçak yok ki. Arkadaşlar şansımıza küçük uçak yok. Abo, araba çok kötü oldu. Küçük uçak lazım. Küçük uçak, küçük uçak. Yani jet. Jet yok. Ben yanlış mı gidiyorum anasını? Yok. Aha. Jant patladı. Teker patladı pardon. Jantın üstüne gidiyorum. Bulmam lazım acilen.
Harbi yok. Harbi. Şunlara giremiyoruz. Sıkıntı orada. Aha aha vurdu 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 vurdu. Abo. Öleceğiz mi sizce? Ben bir şekilde kaçmayı deneyeceğim ama. Ha da hayırlısı. Ha şu olur mu acaba? Dur dur. Git lan. Şuradaki küçük mü? Değil. O da küçük değil. Kafayı yiyeceğim. Aa bak böyle polisler. Benim en sevdiğim şey burada polislerden. Aha, aha şurada. Uçuyor mu lan? Uçuyor. Hayır. Onun uçmaması lazım. Bir çabuk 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 çabuk. Aha bin. Aha bindim. Vallahi bindim. Şu an ne olduğunun hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ben mi uçuruyorum? Ha ben uçuruyorum. Şimdi biraz geri geri geleceğiz. Çünkü havalanmamız lazım. Evet biraz kötü sürelim. Bu kadar yeter. Şimdi abo. Şimdi jantı patlamış herhalde. Bak jant diyorum iki şeyler. Teker teker. Hadi kalk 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 kalk. Hah kalktı. Hala polisler de peşimizde. Artık sadece helikopterler bize saldırabilir. Ama işte uçaktan uçarken de düşmek için sulu bir yer bulmamız lazım. Yoksa ölürüz. Yani su, sulu bir yer olsa bile alçaktan düşmemiz lazım. Ya da paraşütten. Aha. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şey, kanattan siyah bir duman çıkıyor. Bozuldu kanat. O yüzden su bulmam lazım. Su bulmak. Su lazım su. Hayır. Çakılma. Yan devriliyor uçak. Hah. Su bir yer. Sulu bir yer. Aha su var önümde. Ama nerede bilmiyorum. Görmüyorum ki. Çok karanlık. Aha. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Oh, canım çok az kaldı. Şu an televizyon... Abo, adam ölüyor lan. Allah dur. Yukarı.
Hah. Şimdi merdiven bulmamız lazım. Bu ne? Aha merdiven. Hah. Tamam. Bakın polislerden kaçtık. Ama başka şeyler yaparak da mesela söylemesi ayıp da. Yani kötü daha doğrusu, ayıp değil. Adam döverek para kazanabiliyorsunuz. Bunu söyleyecektim. Aa şimdi araba bulmamız lazım. Ya da motor. Ölürsem video biter arkadaşlar. Bunu söyleyeyim yani. Şurada belki araba vardır. Var mı sizce? İnşallah vardır. Çünkü yürü yürü bitmez. Aa arkadaşlar burası. Aha buldum araba. Michael'da bir karakter daha var. İsterseniz ona geçeyim. Yorumlara, yorumlara yazın. Öbür videomuzda Michael'la Michael'la yapabiliriz. Zaten burası şu an Michael'ın görev yeri. Ama Michael ne bileyim dönsem mi? Yok daha dönmeyeceğim. Şanslısınız arkadaşlar, araba bulabildik. Heh, kaydıralım. Kaymıyor. Bir büyük ya kaymadı. Ha kaydı. Yok kaymıyor. Neyse bir şey olmaz. Ha çarpmadan çıktık mı? Çıktık. Arkadaşlar nereye gidelim siz söyleyin. Öbür videomuzda, yani bu videonun altında. Daha belli olmayan yerler de var. Ama oralar açılıp kapanıyor. Mesela daha çıkalım size. Ya da daha çıkmayalım. Yani arabayı, bir tane arabayı şeye götürelim. Yani ya da bunu mu bunu götürmeyelim. Daha modifiyeli bir araba, yani daha güzel bir araba bulup onu daha da güzel yapacağız. O yüzden şimdi buradan çıkalım. Şey araba şey gitmemiz lazım şehrin içine. Aha orada bir şey buldum, o ne? Tır mı o? Tır sürelim. Bu ne? Bu da böyle. Tır süreceğim ben, çöp kamyonu. Acaba çalışır mı? Yavaş gider yani. Normal. Arkadaşlar hilesini öğrenip öbür videoda hileleriyle oynayacağız.
Vallahi kafama göre gidiyorum. Nereden gittim, ne yaptım hiçbir fikrim yok. Aha o da şehire mi girdik? Şehre girdik herhalde. Aa baba ben bir yerlere gidiyorum, hadi hayırlısı. Ya da şuradan biz geri gidelim. Aha çarptım çarptım çarptım. Neyse bir şey olmaz. Adam döver mi acaba bize? Çık lan. Beni çarptırdı. Şerro. Hadi Allah. Çık şuradan. Ay bunun hiç kornası güzel yok. Vıy. Vıy. Karşıya çarpacağım. Karşıya geçeceğim sonra yere çarpacağım. Sonra çarp mesela. Çarpmadım. <laughs> Çekil bakalım. Ha. Hadi bakayım. Yolumu kapatma. Sağdan kanka sağdan. Sağ şeritten hızlıca kayıp gideyim. Vallahi yollar da güzelmiş ha. Benim sevdiğim. Burada bozuk yol yok yani. O kadar tır geçiyor, şey geçiyor. <laughs> Yol verin bana. Bana yol ver. Mavi tır. Hadi şöyle bir git bakayım. Git bakayım bakayım. Çık bakayım. Çık bakayım, orada küçük bir araba vardı. Nereye gitti la? Ezdim herhalde. Aa yok orada. Ölmemiştir inşallah adam. Aha öndekini öndekini sürelim mi? Bakayım. Aa bunu sürelim hadi. Değişiklik olsun. Det det ne var tut tut. Aha silah buldum. Dur. Anana o. Gel lan buraya. Tık. Hadi bakayım. Bakayım dövecek mi bizi? Hah. Şimdi belki ondan para kazanırız. Param canım zaten az da. Bir şey olmaz. Ha bak artı yirmi üç verdi. yirmi üç dolarım oldu artık. He ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? E şimdi sen naneyi yemedim. Çık hadi bakayım. Hadi. Hadi. Geçemiyorum. Hadi. Heh tamam. Aha valla bu daha az gidiyormuş ha. Benim şehre giresim var. Aha şuradan şuradan şuradan. Kaymıyor ki bu araba. Kardeş o kadar geri geri geliyorum. Görmüyor musun ya?
Haydi. Allah Allah ya. Sinir olurum böyle şeylere. Bakayım gelmiş mi ise. Neredeyiz? Oy, daha çok var. Neyse boş verin, lüks araba bulsak yeter zaten bize. Abo. Lüks arabayı daha da lüks yapacağız yani. Mesela bir tane araba var. O kadar hızlı bir araba ki. Arkadaşlar bitmiyor. Sıkıldıysanız söyleyin yani. Bir daha çekmem böyle bir video. Polis karaokı mesela, futbol videosu falan çekerim. Hangisini daha çok beğeni gelirse ondan devam ederim. Yazında Minecraft alacağım. Belki Minecraft falan yaparım. Bilmiyorum yani. Minecraft alacağım büyük ihtimalle. Aha lan bir yere girdik, dur. Arkadaşlar şimdi çıkmaz yola girdik. Burada da videomuzu bitirelim. Beğendiyseniz söyleyin. Çekeyim bir daha. Söyle yani, beğenmediyseniz başka bir oyun videosu çekerim. Yani belki arkadaşlar G T A var. Futbol var. Fall Guys falan var. Gang var. Bu iki kişiyle oynanıyor. Mortal Kombat dövüş oyunu. İster misiniz bilmiyorum. Asphalt var. Sonra bu oyun biraz sıkıntı, oynanmıyor. Rocket League var. E, Rocket League'i biliyorum, bilenler bilir. Yani çok ben seviyorum oyunu ama iki kişiyle daha eğlenceli. Bu da PES iki bin yirmi. Hangisini oynamamı tavsiye edersiniz arkadaşlar? G T A'dan memnun kaldınız mı? Çekeyim mi bir daha? Görüşürüz.